Ben size bugün gerçek hayattaki kül kedisi Fatoş'un hikayesini anlatacağım. Fatoş'un babası tır şoförü, annesini küçük yaşta kaybediyor. Her babanın olduğu gibi baba diyor ki yalnız kalmam doğru değil. Ev işlerini yapacak, çocuğuma bakacak biri lazım. Evleniyor. Tabii şehir dışına gidiyor seyahatler için. Üvey anneyle beraber kalıyor Fatoş. 3-4 yaşlarında. Bütün evin işlerini ona yaptırmaya başlıyor. Temizlik, hizmet. Bulaşıkları o yapıyor. Yemekleri ona yaptırmaya çalışıyor. Ve yemek vermiyor. Günlerce aç kaldığını söylüyor Fatoş. Günlerce yemek verilmediğini. Bir defasında 3 gün boyunca aç kaldığını, ağladığını. Nerede yatıyor biliyor musunuz? O hani reklamlarda gördüğünüz lüks yataklar var ya, mağazaların, ünlülerin tanıttığı lüks yataklar var ya, orada değil. Yerde yatıyor, karton üzerinde. Annesi onu, üvey annesi onu yatağın üzerinde yatırmıyor, uyutmuyor, izin vermiyor uyumasına. Bir defasında 3 gün geçiyor aradan ve ağlıyor. Anneciğim lütfen acıktım, acıktım, bana yemek ver. 3. günde diyor annem odaya girdi, elinde bir tabak vardı, çok sevindim. Yavaş yavaş kalkmaya çalıştım çünkü vücudumda derman kalmamıştı. Titriyordum bir yandan, soğuktu, tabağa koydu. Koştum tabağa, elime aldım, baktım. O an dehşete kapıldım, kaldırdım yere attım. İçi ölmüş sinekler ve hamam böcekleri de doluydu. Üvey annem dedi ki bunları yiyeceksin, sen sadece bunlara layıksın. Benden yemek bekleme. Ve aradan zaman geçiyor, 9-10 yaşına geliyor. Bir gün diyor ki seni gezmeye götürüyorum. Gezme mi? Şu ana kadar hiç götürmemiş ki gezmeye. Çok seviniyor. <laughs> Yeni elbisesi yok, almamış. Eski yırtık pırtık elbisesi, evi temizlemeye çalışıyor. Saçlarını böyle toplamaya çalışıyor. Çıkıyorlar. Arabayla bir yere gidiyorlar otobüsle. Büyük bir binanın önüne indik diyor. Şöyle baktım, ben girmek istemedim. Üvey annem kolumdan tuttu çıkardı beni. Kaçıncı kat olduğunu hatırlamıyorum. Kapıyı böyle 30-35 yaşlarında deli gibi biri açtı. Akıl, zihin özürlü, ağzından salya akan. Korktum ama zorla içeri aldılar beni. Bağırdım, kimse duymadı. O deli beni odasına kapattı. Tam 2 saat bana tecavüz etti. Ben bas bas bağırdım, anne yardım et, annem yardım etmedi. 2 saat tecavüze uğradım. 16-17 yaşına gelince o evden kaçmak, kurtulmak istiyor. Tabii denize düşen yılana sarılır. Bir gençle tanışıyor. Büyük umutlarla, büyük sevgi, aşkla mutlu olacağını düşünerek gidiyor. Adam sonradan çok değişiyor. Başlarda çok iyi olan, çok sıcakkanlı, konuşkan olan adam aşırı kıskançlığa giriyor. Perdeden bakması yasak, balkondan bakması yasak, markete gitmesi yasak. Kapıyı bile üzerine kilitliyor. Bir gün diyor unutmuş kilitlemeyi. Pazar günüydü. Dışarı çıktım. Gezmeye başladım. Bir teyzeyle karşılaştım. Teyzeyle oturduk, konuşmaya başladık. Anlattım hikayemi. Bana dedi ki ben Hristiyanım kızım. Pazar günü şu arkada kilise var.
Ve bir saat var. Gelir misin benimle? Olur teyze dedim. Gittik beraber. İnsanlar dua ediyorlardı. Beni gördüler. Çok sevgi dolu yaklaştılar. Benim için dua ettiler. Bir İncil verdiler bana. Ben bilmiyorum ki neyin ne olduğunu, dinin ne olduğunu anlatmadılar ki, öğretmediler ki bana. Öğretmediler. Üvey annem oruç zaman oruç tutardı. Bazen namaz kılarken görürdüm. Ama bana bütün o kötülükleri yapabiliyordu. Sevgi yoktu içinde. Bunu sonradan anlamıştım. Eve geldim. Kocam evde bekliyordu. Beni gördü. Koltuğun altındaki İncil'i aldı. Bu ne dedi? Sen yavur mu oldun? Dini mi değiştin? Tanrı'ya mı küfrediyorsun? Öldüreyim mi seni? Geberteyim mi? Yok edeyim mi? Bu nedir? İncil'i parçaladı. Beni tam 2 saat dövdü. Her yerim kan içinde. Aradan birkaç ay geçti. Yine bir pazar günü uyuyordu. İçimde kilise gitme duygusu vardı. Dayak mı, ora mı, huzur mu? Ölüm mü, İsa mı? Bilmiyorum. Sonra karar verdim, gittim. Oradayken mesaj geldi. Sen gene gittin, demek yine oradasın. Ben şimdi dışarı alışverişe gidiyorum. Döndüğüm zaman evde ol, seni mahvedeceğim, bu sefer öldüreceğim, seni İsa elinden alamayacak. Korku içinde ağlayarak eve geldim. Yoktu evde. Pencere kenarına oturup dışarı bakmaya başladım. Dua ediyorum. İsa, ben seni kabul ettim. Beni gelip öldürecek, lütfen beni bırakma ona. Lütfen beni teslim etme. Lütfen beni kurtar. Hıçkırarak ağlıyorum. Aradan biraz zaman geçti. Arabasıyla geldi durdu. Yan tarafa park ediyor. Kendi şoför mahalli yola bakıyor. Park ettiği yer duvar. Öbür arabanın diğer kapısının olduğu yer duvar tarafı yani. Kapalı bir yer. O an bir ses geldi. Etrafa baktım dışarıya, kimse yok. O direksiyonda oturuyor. Aradan 15-20 dakika geçti. Bu sefer korkum merak duygusuna döndü. Niye gelmiyor acaba? Aşağı indim, korku adımlarla yanına yaklaştım. Yüzü adeta buz kesmiş, direksiyonda oturuyordu. Camı vurdum, camı açtı. Döndü baktı, yüzü kan içinde yan tarafı. Yan taraftaki duvar tarafındaki olan camı arabanın patlamış, koltuğun içi olduğu gibi araba camı dolu. Bana döndü dedi ki ağlayarak korku içinde. Lütfen, lütfen beni affet. Ben buraya geldiğim zaman dedim ki İsa, benim elimden alamayacaksın, Fatoş'u öldüreceğim. Hadi gel de kurtar. Dediğim anda cam patladı. Dehşet içindeydi, korku içindeydi. Lütfen ona söyle bana bir şey yapmasın. Söz veriyorum sana bir şey yapmayacağım. Seni de bırakacağım, gidebilirsin.
Bundan birkaç yıl sonra duydum ki üvey annem hasta olmuş. Yatalak duruma düşmüş, bütün akrabalar terk etmiş, evde kalmış tek başına. Ölümü bekliyor. Düşünsenize, size bunları yapan biri, bunları yaşatan biri. Ne derdiniz duyduğunuz zaman? Oh, yüreğime su serpildi der miydiniz? Hak ettiğini buldu sonunda der miydiniz? Çok şükür ya belasını buldu der miydiniz? Ağzınızdan böyle kötü sözler, kötülük, lanet, beddua çıkar mıydı? Oh! Yapar mıydınız? Hak ettiğini buldu deyip. Öyle yapmadı. Gitti, o kadını bakmaya başladı. Altından aldı, yemeğini yedi, yedirdi. Yüzünü temizledi, banyo yaptırdı. Kadın merak etti. Dedi ki birkaç gün sonra gel. Ben sana bunca kötülük yaptım. Sen bana neden böyle yapıyorsun? Sevinmen gerekirken, beni zehirlemen gerekirken, ölümümü beklemen gerekirken keyifle. Dedi ki, İncil'i gösterip, İnandığım İsa İncil'de bunu emrediyor. Bunu istiyor benden. Düşman acıkmışsa doyur, susamışsa su ver. Kötülüğü iyilikle yen. Düşmanın, sana düşmanlık yapan, kötülük yapan, hadi ya. Sen su vereceksin ha. Sen ona yemek vereceksin ha. Ama bunda olursan veriyorsun. Tanrı'da olursan veriyorsun. Bunu okumak, kiliseye gitmek, haç takmakla iş bitmiyor ha. Bitmiyor ben Hristiyan demekle. Buradaki sevgiyi gösterebiliyorsan, emredileni yapabiliyorsan, bunun gibi yaşayabiliyorsan, ağzından kötü söz, küfür, hakaret, lanet, beddua çıkmıyorsa ondasındır sen. Yoksa hiç fark etmez. Ne taktığını istersen, ne gezdirsen gezdir, nereye gidersen git. Kocaman bir haç tak sırtına gez. Bunun gibi yaşamıyorsan değil. Ve kadın ölmeden önce çağırıyor, diyor ki beni de affeder mi İsa? Beni de yanına kabul eder mi? Bağışlar mı? Ben de dönmek istiyorum ona. Diyor ki çarmıha götürdü, yanındaki suçlu var. Suçlulardan biri onunla dalga geçti. Diğeri dedi ki kral, biliyorum ki sen masumdun. Gittiğin zaman kralına lütfen beni unutma. Beni de yanına al. Bir tek söz, ömrü boyunca kötülükle geçmiş bir insan. Asılmış çarmıhta ölüm beklerken bir tek söz söylüyor. Beni de yanına alır mısın? Dönüp diyor ki imanın seni kurtardı. Sen de cennette benimle beraber olacaksın. Kurtuluş bu kadar basit. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Binlerce tesbih çekmene, şuraya buraya gitmene gerek yok. Kurtuluş bu kadar basit. Bu kadar yanımızda. Ve o kadın iman ederek öldü. Tanrı'da mısın? Yoksa dünyadan mısın?